Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rainbow Friends iki oynayacağız. Hadi bakalım, şimdi başlıyoruz. Burada arkadaşımla birlikte oynayacağız. Hadi bakalım. Ama ikinci oyun oynayacağız yani. Hadi bakalım. Kutuya saklanabiliyoruz, eğilebiliyoruz. Şimdi başlıyor oyun. Hadi bakalım. Chapter iki başlasın. <clears throat> Şimdi hadi bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Oyuncular bir bekleniyor. Arkadaşlar, onları bekleyeceğiz. Hı, oyun başlıyor şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Animasyonu geçmeye oy verdik. Bakalım. İnşallah diğer kişiler de oy verirse iyi olacak. Herkes sinematiği. Hadi bakalım, şimdi oyun başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi mavili canavar geldi. Direkt. Sesini duydum ama kendisi yok. Şimdi hadi bakalım. Dikkatli bir şekilde gidelim. Şöyle şuraya saklanalım. Çünkü mavili canavar geliyor. Evet, dışarıda. Dışarıda sesini de duyuyorsunuz.
Geliyor. Messi kovalıyor. Arkadaşlar geliyor mavili. İnşallah bizi görmez. Kutlayayım. Mavi canavar kafayı yedi. Vallahi kovalıyor birini. Gitti. Şimdi şöyle. Gene geldi. Birini kovalıyor gene. Kutuya saklandım. Gidiyor. Şimdi. Burası da morlunun şeyi. Şunları toplayalım. Geldi. Arkadaşlar geldi. Birini kovalıyor. Çabuk koymam lazım ışıkları. Kutuya girelim. Biri bulundu. Yakaladı. Bir de yeşilli canavar var ama o nerede bilmiyorum. Bu yukarı kalkıyor. Orada da kaç kişi kaldık acaba? Şimdi burada bir şey yok arkadaşlar. İki tane ışık kaldı. Hadi bakalım. Bu arada on bir kişi kalmışız, arkadaşım söyledi. Arkadaşlar nereye düştüm? Hatalı yere düştüm. Hayır. Birinin ışığı bulması lazım şu anda. Hatalı yere düştüm. Eyvah eyvah. Evet. Bir hata yaşadık da inşallah bizi yakalayamaz mavi canavar. Sıkıştım. Yanımda ampul var ama alamıyorum. Hataya girdim. Hayır, biri ampulü koysun.
Hadi bakalım. Oylamayı şu geçelim. Bakalım bu arada güzel bir şey var mı, yok. Markette. Dayı geldi. Arkadaşlar hadi bakalım. Geçtik. Şimdi bu sefer gaz kutularını toplayacağız. Ve bu sefer söylemeyi unuttum. Sarılı var. Sarı canavar. Ben onunla nasıl baş edeceğimi biliyorum ama neyse ki. Geliyor. Mavi canavar geliyor arkadaşlar. Birini kovalıyor. Geliyor, bana geliyor arkadaşlar. Kaçmam lazım. Kaçtım. Sarılı nerede? Acaba? Ben onunla nasıl baş edeceğimi biliyorum da. Yeşilli var. Sarılı var. Sesi geldi. Sarılı. Helikopter sesi geliyor. Aha, orada. Bakın sarılı. Bizim sarılı bu. Üç tane gaz şeyini bulabilmişiz. Ama mavi geliyor. Kaçmam lazım. Geliyor. Mavi geliyor arkadaşlar. Sarılı da geldi. Hepsi geliyor. Kutuya girdik. Sarılı orada. Sarılı beni gördü. Geliyor. Şimdi burada bizi yakalayamadıkları için işimiz basit. Dalga geçiyoruz onunla. Da arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi maviliğin sesi geliyor bir hafiften ama. Bakalım kaç kişi kalmışız. Çok da yani bayağı kişi kalmışız aslında. İyi oyuncular. Aha. Gaz kutularını almam lazım. Biri bulundu.
Şunu alalım arkadaşlar. Ama yeşili var. Hayda. Yeşilli geliyor. Şimdi çok az kas kutusu kaldı. Kız koy. Koydu. Çok şükür. Şimdi şunu oynayalım. Geçelim. Hadi bakalım. Vuracak. Şimdi bunda Luckies'leri toplayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeni bir canavar yok. Ama her canavarın da sesini duyduk. Maşallah. Bir tane Luckies buldum. Şimdi aha yeşil bir tane Luckies var. Şunu da koyalım. Biri yakalandı. Şimdi hadi bakalım. Yeşillinin sesi geliyor diyecektim. Kendisi geliyormuş. Ve burayı da bitirdik. Şimdi hadi bakalım. Dedeyi indirmeyi başardık. Şimdi herkes oynamaya geçti. Şimdi şeker paketlerini bulacağız. Hadi bakalım. Burada bir yeni canavar var. Siyan. Arkadaşlar burada bu arada Siyan var. Tipini de göstermiş olayım. Şöyle, şöyle bakabilirsiniz. Böyle garip bir yaratık kendisi. Dikkatli olun bu yaratığa karşı. Arkadaşlar Siyan beni gördü, geliyor.
Geliyor. Kaçtım. Arkadaşlar şimdi sona geldik. Bazı sahneleri kırptım. Gereksiz olacak diye. Şimdi son sahnede böyle trende gidiyoruz. Şimdi videoyu kırpacağım. Bekle. Arkadaşlar turuncu geliyor. Şimdi.
Geliyor. Da.
Arkadaşlar şimdi blue geliyor. Bundan da kaçalım. Videoyu durduruyor.
Burada. Yellow, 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 yellow.
Şimdi yellow geliyor arkadaşlar. Arkadaşım da söyledi zaten. Geliyor. Siyan geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Boş sahneleri kırptım. Sadece canavar gelen sahneleri. Şimdi animasyon girecek. Şimdi siyandan kaçacağız arkadaşlar. Geliyor. Sesleri de duydunuz zaten. Hadi bakalım geliyor. Müzik de geldi. Hafiften fark ettiyseniz. Hadi bakalım. Kaçıyoruz. Hadi bakalım. Bu kaçış sahnesini bence herkes yapabilir. Ve kaçtık. Animasyon girecek gene. Geldi bizimki. Bakın burada bir şey yapmıyor. Mesela. Ve oyunu bitirdik. Arkadaşlar. Chapter iki. Hayatta kaldık. Hadi bakalım kaçabildik. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama şu sahneyi de izleyebilirsiniz. Şimdi bizim mavi uyuyor. Hadi bakalım. Blue nerede diyor. Bir, bir geç kalacağız diyor burada da. Ve oyun bitiyor. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.